Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte SİBOP koleksiyonumu göstereceğim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar benim SİBOP koleksiyonumda çok az var. Yani böyle 10-11 tane falan var. Neyse hadi başlayalım. İlk başta şöyle iki tane alalım. Şurada iki tane şöyle saat var. Şöyle bakın. Bir dakika. Şöyle saat yazıyor üstünde. Görünmüyor ki kamerada. Heh. Şöyle. Bir tane daha var aynısından. Şunları şuraya koyalım. Sıradaki sibobumuz şöyle bir tane fosforlu mavi. Dışı gri. Şu içi mavi. Bu da güzel. Bunları ben zor buldum. Şu saatleri de bulmadım. Şunları kolay buldum da şunu biraz zor buldum. Neyse diğer SİBOP kapağımıza geçelim. Şimdi burada 2, 4, 5 tane SİBOP kapağı var. Bu sıradaki. Bunların hepsi fosforlu. Şöyle. Gece parlayanlardan. Üstünde kuru kafa var. Yani bunları bulmak çok kolay. Yani kolay değil de normal işte. Ne çok zor bulursunuz ne çok kolay. O da sizin şansınıza. Şu farklı. Bu da aynı da işte üstünde kuru kafa yok. Son 3 SİBOP kapağını göstereceğim. Son SİBOP kapaklarımızı geçelim. Sırada böyle kral taçlı var. Şöyle göstereyim. Şurası kırık. Kusura bakmayın çünkü kutuda taşıdığım için yani şöyle şu kutuda taşıyorum. Ve ondan şey oluyor işte. Kırılıyor. Uçlar zaten çok, şu uçlar falan çok sağlam değil. Bunları ben çiğ buldum. 2-3 gün önce falan bulmuştum. Böyle alayım dedim. İçi böyle.
Böyle işte. Koleksiyon böyle. Yani toplam şunları inceledim. Bir dakika. İşte toplam incelediklerimiz bu kadar. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Beni izlemeyi, benim kanalımı takip etmeyi unutmayın. Abone olun, like atın. Yorum bekliyorum. Yani böyle güzel yorum atarsanız sevinirim. Hadi çok uzatmadan, lafı çok uzatmadan. Hadi görüşürüz, bay bay.